Arkadaşlar. Bugün Amasya Taşova Özbaraklı kasabasında şelaleye geldik. Gördüğünüz gibi su biraz azalmış ama yine de iyi akıyor. Burada bir mağara var. Yıllar önce burada insanlar yaşıyorlarmış. Bu mağaralarda. Biz de buraları keşfediyoruz şu an. Gördüğünüz gibi. Çok büyük bir mağara değil ama buralarda insanlar su var diye buralara kendilerine şey yapmışlar.
Burada define aramışlar.
Burada define de aramış olabilirler gerçekten. Her yerde kazılar var çünkü. Bakın. Derinlere kadar. Bulan bulmuştur. Bulamayan başka yerde aramıştır.
Ana burada çıkarmışlar elma ha.
Oradan define çıkmaz.
Çıkarmışlar, küp çıkarmışlar orada.
Küp.
He, kırık küp, küpün parçaları var.
Hani bakayım, çık bakayım.
Ha, içeride.
Hani. Evet, burada küp parçaları var. Doğru demiş bizim çocuk. Artık kaç senesinde buraya eşip şey yaptılarsa şu taşların şeylerine bir bakar mısınız? Çok acayip duruyor. Burası da böyle bir doğal güzellik var karşımızda. Yani dikkat et, buradan aşağı düşme şimdi. Burası tehlikeli.
O taraf tehlikeli kayıyor aşağı.
Şimdi buradan diğer taraftan şelalenin altına inelim.
He.
Buradan devam ediyoruz arkadaşlar. Şelalenin altına indik. Buralarda da mağaralar var. Evet, gördüğünüz gibi. Bu taşlar nasıl böyle oyulmuş. Bakın arkadaşlar, burada geçen senelerde gene define aranmış. Benim bildiğim, duyduğum. Buraları eşmişler. Bu gördüğünüz yeri. Bu bölgeyi eşmişler bu şekilde. Buraya daha sonra bir köylümüzün ineği düşüyor şeyin içine. Onu burada alamıyorlar. Alamadı. Ondan sonra buranın üstünü kapatıyorlar. Bakın şu taşlara bak. Bu nedir? Sanki yılan ağzı gibi, şuraya bak. Yılan kafası gibi. Çok değişik taşlar var.
Bak yukarı bak. Baksana.
Kayanın şekli çok farklı.
Çok acayip bir yer. İşte bu bölgeyi kazımışlar. Arkadaşlar. Enteresan.
Başarılı. Ama
Buralarda.
Oraya gittim. Yılan ağzı gibi diyor. Yapan verdi.
Şuralara bakar mısınız?
Oraya gitme orası.
Çok acayip. Bakın şurada bir mağara gibi bir yer var.
Bir epey tamam. Ha?
Burada neler var acaba?
Yalan.
Böyle ufak bir yermiş ama şöyle yukarı doğru çıkıyor. Çok acayip bir şekilde. Evet, burada şelalenin altındayız şu an. Şelalenin suyu azalmış ama geçen sene geldiğimde burada hiç su yoktu. Bu sene çok güzel memleketimizde kar yağdı. Onun bereketi. Şu şekilde su akıyor. Şurada bir mağara var. Bunun içerisinde. Çok güzel maşallah. Gördüğünüz gibi su buradan aşağıya gidiyor. Buradan tarlalara. Gördüğünüz gibi. Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok güzel yerler. Buralarda yolunuz düşerse mutlaka uğrayın. Bakın şuralarda var. Şöyle. Ay maşallah. Böyle güzel bir manzaramız var burada. Dağlar. Herkese selamlar. Amasya taraflarınıza yolunuz düşerse mutlaka buralara uğrayın. Şelale ve tarihe görmek açısından. Herkese iyi günler, iyi haftalar.